Evlilik öncesi çiftlere ücretsiz sma taramasına aile sağlığı merkezlerinde başlandı.
Hazırlıklarımızı tamamladık. Ülke satında taramalarımız başlıyor.
Kas hastalığı olan sma ile mücadelede yeni uygulama devrede. Aile sağlığı merkezlerinde sma taramasına başlandı.
Sma taramasındaki amaç taşıyıcı çiftlerin belirlenmesini sağlayarak bu ailelere genetik danışmanlık vermektir.
Evlilik raporu almak için aile hekimine başvuran ya da evli olup bebek sahibi olmayı düşünenlere tarama testi yapılacak.
Öncelikle erkek eş ya da eş adayından 2-3 mililitre kan örneği alınır. Sonuç normalse eş ya da eş adayı bilgilendirilerek takipten çıkarılır.
Testin sonucu şüpheli ise kadın eş ya da eş adayından da tarama testi için kan örneği alınacak.
Eşlerin her ikisinin de taşıyıcı çıkması durumunda riskler hakkında bilgilendirilmek üzere ailelere genetik danışmanlık verilir.
Yeni uygulamayla birlikte hastalığa yatkınlığı olan çiftler için tüp bebek yöntemi devreye girecek. Tüp bebek tedavisinin masrafları ise devlet tarafından karşılanacak. Sma taraması önümüzdeki günlerde yeni doğan bebekler için de uygulanacak.